Evet arkadaşlar, bugün Ölü Ozanlar Derneği hakkında konuşuyor arkadaşlarım. Ben de misafirim. <laughs>
Evet, bence Zekiye güzel bir açılış yaptı. Buradan devam edebiliriz. Mert'le biz yine klasik karşı taraflardayız filmle alakalı.
Abi sıfırdan gir yapma böyle bir şey.
<laughs> Olmaz mı?
<laughs> Hayır.
Güzel olmadı. <laughs> Tamam o zaman.
Zaten Ahmet Mert'in yüzünü bir kapatması.
Evet, yüzünü kapat da ben toparlanabilir diye düşündüm. Hani dedim farklı bir ses.
Oh.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> En çılgın ya.
Oh.
Tamamdır, sıfırdan alıyorum o zaman.
Tamam.
3, 2, 1.
2, 1.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ölü Ozanlar Derneği'ni konuşacağız. Biz klasik şu an zaten Mert'le karşı taraflardayız yine. Ama aramızda ayrı bir kutup daha var. Sevgili Zeki, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
<laughs> Sen de izledin Ölü Ozanlar.
Şey,
Ne biçim konuşabilsem.
Arkadaşlar beni kırpın, tamam mı?
Zekiye şey değil mi? Ben, işte birbirimize dalmayalım diye aramıza oturmuş böyle.
Ha, aynen. İkimiz de sakinleştiriyor yani. Hani bir nötr kutup mu acaba? Bakalım konuştukça anlayacağız. Nereden başlayalım? Sevgili Mert, düşünceni belirtmek ister misin? Ya da gerçi burada sevgili Zekiye gelmiş yani misafirimiz.
Yani Zekiye misafir başlasın.
İlk ona görüş. Aynen.
Sen bu arada ortadaki konsepti biliyorsun değil mi yani? Böyle bir film var ve tamamen zıt kutuptayız. Yani Anıl çok seviyor, ben hiç sevmiyorum.
Aynen.
Ben bu konsepti fark etmemiştim.
Yani bundan ibaretiz.
Aynen. Şeytan ve avukatı.
Yok yani bunda olan şey bu. Mesela ben bu filmi hiç beğenmiyorum Ölü Ozanlar Derneği'ni. Anıl da böyle çok hayran. İşte kitabını falan okumuş.
Hı hı.
Öyle yani.
Sen de tamamen yeriyorsun.
Hmm.
Ben de çok beğendim bu arada filmi. Gerçekten böyle izlerken yaşayamadım, üniversite hayatı gözümde canlandı diyebilirim gerçekten.
<laughs> Ha, üniversite.
Yani aynen bak Zekiye'nin yaşayamadığı üniversite hayatını orada lisede yaşıyorlar ya.
Hmm.
Evet.
<laughs> Evet, ben de o yüzden üniversite demesine şaşırdım yani.
<laughs> Türkiye'nin bazı gerçekleri.
Aslında çok da olumlu bir hayat çizilmiyor aslında da. Hani ne açıdan?
Ya o hani o arkadaşlık duygusu, o bir şeyler üretme duygusu, kendi aralarında bir şey, kendilerini bulma çabaları.
Ha, anladım. Doğru.
Hani biz bunu daha çok lisede değil de üniversitede yaşadığımız, tattığımız bir duygu olduğu için belki de bu kadar hissettiğim bir şey.
Hmm. Anladım. Yo ama ben de şeyi oluşturmamıştım mesela. Hani bir şeyleri kaçırdım. Hani benim kaçırdığım bir hayat orada var anlamda değil. Ya kardeşim bunlar da bizim gibi yaşıyor. Yani onlarda da baskı var. Hani onlarda da bir hani geleneklerin üstüne çöktüğü, yani gençlerin yapmak istediklerinin önünde böyle ket vuran hani hocalar var, işte eğitim sistemi var.
Aile.
Hani bizde de benzer durumlar var yani. O açıdan ben bir ortaklık kurmuştum. Hani şey olarak düşünmemiştim. Hani orada ideal bir okul var. Hani bu
Yok hayır, ideal bir okul değil. O çocukların kendini bulma heyecanı var ya, hani en azından bunun çabalama, o yönlendirme, ya birbirlerini besleyebiliyorlar ya böyle etraflarındaki o duygu.
He, hmm,
O beni besleyen, o hoşuma giden bir.
Senin filmde beğendiğin şey mi oldu? Oradaki birlik duygusu mu gençlerin?
Evet, o birlik duygusu gerçekten benim çok hoşuma gitmişti ve hani o heyecanları benim çok hoşuma giden ve o hani doğru öğretmenle karşılaşabilmeleri ve o öğretmenin onları doğru yönlendirebilmesi.
hmm. Aa, evet o önemli. Doğru.
Doğru mu acaba?
Doğru, o güzel bir şey.
Yani bunu da <laughs> tabii film içinde sormak lazım.
<laughs> Sen bizim kaptanımıza ne diyorsun? <laughs> Falan diyormuşuz.
O kaptan, my captain.
Aynen.
Neden böyle düşünüyorsun?
Ben girsem uzun anlatırım ya. Bence senden sonra
Ya, gir,
Başla tamam.
da Anıl başlasın, filmi neden sevdiğini.
gir ya. Ha yok
Hayır, sen hatta özellikle neleri sevdiğini söyle ki ben.
sakıncası yok. Ha ya.
Tamam, az önce öğretmenden bahsettik. O öğretmenin doğru bir gayet olmadığını söyledin. Neden böyle düşünüyorsun?
Evet, yani öğretmen bence yani kesinlikle doğru bir örnek değil. Çünkü zaten kimseye bir faydası olmuyor bu öğretmenin.
Hı,
Yani ne kadar öyleymiş, naifmiş gibi gözükse de gerçekten günün sonunda kimseye bir fayda sağlamıyor.
hı,
Çok çocuklara hayatı yaşamayı tavsiye ediyor. İşte anı tadını çıkarın falan filan bilmem ne.
hı,
Ve çocuklar bunu belli ki yanlış anlıyor. Veya verilen tavsiye de çok verilmesi gereken bir tavsiye değil.
hı.
Hepsinin hayatı yokuş aşağı gidiyor. Bir kere bunu söyleyebilirim yani.
Yok ya. Hepsinin hayatı yok, yokuş aşağı mı gidiyor? Yani direkt senin söylediğine savunma gibi olmasın da.
Tabii tabii, biri okuldan atılıyor, biri intihar ediyor, biri başka bir şey.
Ya hmm, evet evet.
Yani sonuçta hocanın geldikten sonra mutlu olan yok.
Hayır ama aslında
Hayır ama işte mutlu olmamasının sebebi hocanın o öğretileri değil aslında. Zaten o mevcut sistem yeterince sıkmış onlar zaten. Hoca tam tersi bir noktadan girmeye çalıştığında yani hani zaten o toksik etkiler daha çok ortaya çıkıyor yani hani.
belki çocukların denemeye çalıştığı yollar daha farklı olabilirdi. Bu konuda haklısın ama çocukların kendi kabuğunu kırma konusunda onları teşvik etmesi ve bunu ben yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani çocukların seçtikleri yollar farklı olabilir.
Ya bu işlemiyor belli ki.
Seçtikleri yollar daha farklı olabilirdi belki. Buna katılıyorum ama böyle bir öğretmenle ben kendi hayatımda karşılaşmış olmak isterdim açıkçası.
Ya tabii canım intihar etmesi daha iyi olur.
Hmm. Ya peki.
Evet.
<laughs> O zaman <laughs> bir şey diyemem.
<laughs> Aynen. Ki zaten hani biri şey okuldan yani çok sevdiği için atılıyor yani hani onu şey yapmak istemiyor yani bırakmak istemiyor yani. Hani o adam hani atılırsa zaten hani ben de hani onu yani şey aslında gerçi arkadaşına yumruk da atıyor da yani orada. Ama en nihayetinde hocayı çok sevdiği için okuldan atılıyor. Tabii Neil'ın durumu biraz daha farklı. İşte baba baskısından dolayı. Türkiye'de de çok yaşadığımız bir durum yani hani ebeveynler çok baskın olur. Tabii herkes için öyle değil. Çok babacan babalar da var. Hani kimseyi de dışlamamak lazım da. Ama bir yandan bu da hani Türkiye'de yine çok görülen bir şey yani hani. Yine hani şey yani hani Mr. Keating aslında hani oradaki o temel sebep değil. Hani diyelim ki olumsuz bir etkisi var ama temel sebep yine başka şeyler yani. Hani öyle diyebiliriz.
Yani
Ama tabii zaten zıt kutuplardayız. Yani böyle düşünmemiz doğal. Onun öyle düşünmesi benim böyle düşünmem yani.
E tamam, sen onun dışında sevdiğin kısımları.
Hani. Ya onun dışında sevdiğim kısımlar işte girdiğim kısımlar. Hani bana uzak gelmedi yani açıkçası. Tabii ki yani Amerika'da bir lise hani çok aşırı muhafazakar hani muhafazakarlığı da oranın muhafazakarlığı. Yani Türkiye'deki muhafazakarlık değil başka bir muhafazakarlık. Ama hani ben o şeyi sevdim yani oradaki o şeyin yani hani gerçek anlamda ikna oldum. Hani mesela senin ona ikna olmadığını biliyorum. Az sonra daha ayrıntılı açıklarsın hani burada neye isyan ediyorlar? Mesela sen o isyan ettikleri şey senin kafana oturmamış. Hani isyan ettikleri şey belli değil. Yani böyle bir boşluğa isyan gibi hani. Ama hani bence en baştan beri çok iyi kuruyor işte. Hani orada hani belli ilkeleri var ya işte gelenek falan işte hani böyle çeşitli hani bayrakların üstünde falan da yazıyor. Kitapta da var işte filmde de öyle başlıyor. Hani törensel bir şeyle başlıyor. O törensel şeyle başlayan zaten hani orada hani bir nevi bir kutsallaştırılmış hani zaten boyun eğilmesi gereken hani zaten hani burası çok başarılı bir okul. Hani bu kadar başarıyı elde ettiğine göre hani bunun bir şeyi var yani hani bunu veriyorlar ki bu başarı oluşuyor aslında. Hani o yüzden hani biz bu değerlere sahibiz ve bu değerlerin karşılığını alıyoruz ama oysa ki o değerler gençleri bir yandan da kısırlaştıran nitelikte. Yani mesela Türkiye ölçeğinde yine düşünürsek hani üniversite sınavına girdiğinde Çok çalışırsan ya da işte hani böyle özel ders alırsan, dershaneye gidersen hani böyle yeterince tırnak içinde ineklersen yani hani başarıyı elde edersin ama başarıyı elde etmen seni ne kadar zenginleştiriyor ya da hayata seni ne kadar hazırlıyor. Bu şüpheli bir şey. Tabii ki bir insan aynı zamanda sınava hazırlanıp aynı zamanda kendini geliştirebilir. Piyano da çalabilir ne bileyim yani ilk aklıma gelen <laughs> şundan dolayı olabilir. Orada orgu görünce olabilir. İlk o aklıma geldi. Hani o da olabilir ama bir yandan da bu insanı kısırlaştırdığı ortada Türkiye'de işte hani test işte hani şey diyorlar ya işte gençler test diyor şey test çözüyor <laughs> tost diyor falan hani böyle bu kadar hani basite indirgeyecek şekilde söylüyorlar ya. Hani burada da ben onu gördüm. Hani koşut olduğunu gördüm. Yani en azından hani bu şeyi görmesem yani hani sadece işte Amerika'daki bir durum diye ele alırdım. Ama ben Türkiye'deki durumla da iç içe görebildiğim için ve oradaki o baskının da hani sebebini hani kafamda oturtabildiğim için hani öncelikle o kısım hani bende soru işaretli değildi. O kısım soru işaretli olmayınca da işte şey isyan ettikleri kısım ya da Mr. Keating'in onlara yüklemek istediği felsefe hani daha mantıklı geldi. Çünkü hani öyle bir dünyada hani işte daha romantik açılımlara ya da işte hani böyle bir takım şeylere isyan etmeye pek yer yok yani. Hani mevcut değerleri kabul edeceksin. Onun üzerinden başarılı olacaksın. Sana sunulan bu. Ama hani Mr. Keating bambaşka bir şey getiriyor işte şiir üzerinden onlara. Hani mesela bu benim başlı başına hoşuma gitti ki yani şiir üzerinden olması da hani o romantik tarafı da bayağı yani bence hoş. Öyle biraz uzun bir açıklama oldu.
Hı.
Umarım çok hızlı olmamıştır yani. Hani çünkü böyle ha
Ne, yok yok, çok açıkta netti.
Bence de yani gayet güzel
iyi o zaman tamam.
Katılıyor musun ama?
bir açıklamaydı.
Ha, sağ ol.
Ya sadece Türkiye bazında değil ya da Amerika bazında değil. Ben bunun evrensel bir problem olduğunu düşünüyorum.
Hmm,
Yani tıp okumak saygın bir şey, hukuk okumak saygın bir şey. Ama işte ne bileyim tiyatro oyuncusu olmak ya da müzisyen olmak bu saygın, değer görmeyen bir şey. Ailelerin çocukları yönlendirmek istemediği ya da gelecekte istedikleri saygıyı göremeyeceklerini düşündüğü için onları göndermekten vazgeçtiği bir alan. Ya da çocukları baltalamaya çalıştı.
hmm, evet.
Belki çocukları baltaladıkları için yani gitmemeleri konusunda teşvik ettikleri için onlar daha fazla gitmeye hevesleniyorlar. Bunu da bilemeyiz, bilmiyoruz ama bu konuda ailelerin beslemediği ya da işte toplumun bunu kabul etmediği aşikar.
Hmm, ya tabii.
Yani işte ressam olursan aç kalırsın, işte bilmem ne, müzik okursan aç kalırsın.
Ya tabii tabii. Yani o bakış açısı var.
Böyle bir genel bir algı var.
Evet. Tam tersi etkiler de doğuruyor dediğin gibi yani ama isyanı da doğuruyor doğal olarak.
Evet ya bu algı zaten evet şimdi hala Türkiye'de var. Ya ben olduğunda kabul ediyorum.
<laughs> Hmm,
Ya filmde de var. Yok değil. Ama o senin dediğin anlamda otoriteye karşı gelme filmde çok yok bence.
hmm.
O baştaki o bayrakta yazanlar şeydi sanırım işte gelenek, onur, disiplin, mükemmellik. Orada dört tane kural var.
Ha, evet öyleydi aynen aynen. Ben hepsini sayamadım da onu evet.
Filmin ilk sahnesi onunla başlıyor. Direkt o yazıyı görüyorsun ve işte orada bir ritüel gibi şey müzik eşliğinde böyle çocuklar yürüyerek geliyor.
Evet. Ha, açık açık yani hani. Evet. Aynen.
Filmin sonu da bir tık benzer şekilde bitiyor.
Hmm,
Ama o işte o dört kavrama neden itiraz ediyoruz? Filmde bu çok anlaşılmıyor bence.
hmm,
Yani burada kopukluk var, bu konuda haklısın.
Yani sizin dediğiniz şeyle katılıyorum evet. Aile baskısı var. İşte toplumun şey baskısı, vay efendim prestijli bir meslek seç, iyi kazan, iyi bir hayatın olsun baskısı var.
hı hı,
Ama buna karşı olarak sunulan şey, ya şimdi şeyi kabul edelim. Yani evet, Prestijli meslek iyi kazandıracak. Ama belli ki günün sonunda iyi bir hayat yaşayacak çocuklar şey olarak yani refah içinde bir hayat yaşayacaklar.
Hı hı.
Hani ne kadar aynen ne kadar kendi istedikleri gibi yani kişisel olarak yaşamlarını şekillendirebilecekleri belli değil.
Evet, vaat edilen o.
Ya belli kısırlaştırıyor, evet, ona da katılıyorum.
Hı hı.
Ama bunu tamamen reddetmekle işte sonraki hayatımızı ne kadar garanti altına alıyoruz? Yani o senin dediğin şeye katılmak da bana fazla romantik geliyor.
Hı.
E tamam abi boş verelim okumayalım, salalım gidelim mi?
Ha, yo tabii evet.
Ki bak film onu da demiyor. Yine onu da çok şey yapmayacağım.
Hı hı. Evet evet.
Ama otorite ne ve neden kötü? Ben bunu filmde anlamıyorum.
Hı.
İşte daha önce söyledim, ben çok otorite seven, sevici bir insan değilim. Şimdiye kadar da öyle hani kendim öğrenciyken de çok böyle anlaşamazdım.
Evet.
Sorunlu olurdu benim için. Ama yine dönüp baktığında bu filmdeki bana şey gibi geliyor. Abi gerçekte böyle değil ki. Hani filmde sanki böyle hadi otoriteye karşı olalım gibi çıkmış bir hikaye gibi geliyor.
Hı.
Yani şimdi romana hiç bakmadım.
Hı.
Romandakini bilmiyorum. Ama belli ki aynı.
Yo, yo, romanla kitap çok farklı değil.
Aynen.
Hatta bazı yerler yani başlangıcından okumaya başladığında sen sözünü unutma da yani hani başladığında bayağı çok aşırı benzer başlıyor.
Hı hı.
Son kısımlara doğru farklılaşıyor. Aşırı yani birebir uyarlamışlar.
Ama ya peki ya disiplin niye kötü? Gelenek niye kötü? Film bunları çok anlatmıyor.
Hmm,
Hadi geleneklere karşı çıkalım. Ya çıkalım da neden? Yani ne geleneksel olduğu için kötü filmde?
hmm.